Agesoft eğitim videolarına hoş geldiniz. Bugün Excel ile nasıl ürünlerimizi güncelleyebileceğimizi öğreneceğiz. Öncelikle ürünler bölümüne geliyoruz. Ardından sağ üst köşede bulunan Excel işlemlerine tıklıyoruz. Öncelikle sol kısımdan Excel dışarı aktar kısmından bakın bu şekilde kategorilerinizi filtreleyebilirsiniz. Daha sonrasında yine aynı şekilde marka filtrelemesi yapabilirsiniz. Marka bilgisini tiklerseniz ürünlerimizin marka bilgileri de Excel'imize eklenecektir. Tiklemezseniz marka bilgileri bulunmayacaktır. Ürün açıklamaları için de aynı şey geçerli. Daha sonrasında indir dediğiniz takdirde Excel'imiz indirilmiş olacaktır. Excel'i kontrol ettiğinizde burada tüm ürünlerinizi eğer bir filtreleme yapmadıysanız bulabilirsiniz. Bu alandan piyasa fiyatınız, alış fiyatlarınız, site fiyatınız gibi kısımları güncelleyebilirsiniz. Yine aynı şekilde entegrasyonumuz bulunan Hepsiburada, P T T A V M, Amazon, Trendyol, Çiçek Sepeti ve daha birçok entegrasyonumuzun bulunduğu pazar yeri fiyatlarını güncelleyebilirsiniz. Yine aynı şekilde stok, K D V oranlarınız, bu gibi alanları da güncelleyebilirsiniz. T L ve kur gibi. Örnek olarak bu alandan site fiyatını bu ürünün sekiz yüz T L ya da yedi yüz T L'ye, bu ürünü sekiz yüz T L'ye yükseltebilirsiniz. Kurunu isterseniz T L, isterseniz döviz bazında güncelleyebilirsiniz. Excel'imizi kaydettikten sonra Excel içeri aktar kısmından dosya seç bölümünden güncellediğimiz Excel'i yükleyip daha sonrasında güncellemeleri sağlayabiliriz.